Dragon Gaming'in F T S on beş Antalyaspor kariyerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle transferlerimizi yapacağız. Ben böyle bir transferlere bir bakalım, böyle bir bakıyoruz şöyle, bunlar bayağı bir pahalı. Biz bir yirmi binlere inelim. Şöyle adamlara bir teklif yapabiliyoruz. Dries Mertens var. Tosic varmış. Bizim orta saha ihtiyacımız var. O yüzden böyle bir şunları böyle yapalım. Orta saha yapalım. Şöyle bakayım. Adriano varmış. Barcelona'dan. Kaçar. Behrami. Bu olabilir. Buna bir teklif yapalım. on üç milyon euro. Behrami'ye yirmi milyon euro istiyorlar. Şöyle bir Candeias. Böyle bir oyuncu yok. Her türlü. Candeias. Kim yokmuş. O zaman Babel. Babel. Bir bakalım. Yok. Neyse. Şöyle. Bu bölüm biraz transferle geçecek. Yok no. Böyle yirmi bine gel. Terry Chelsea'den. O da jübilesini yapmaya hazırlanıyor. Bir dakika. Asamoah. Asamoah. Juventus'ta vardı. Baksana abi şu adama. Bu adam şimdi alınmaz mı? yirmi bin yapıştıralım. Aldık. Çok iyi. Hemen şöyle bir sakatlık var. Asamoah Francisco ile değiştirelim. Kves Çanarat. Tamam böyle. Friendly Cup'ın final mücadelesi. Paris Antalyaspor'a karşı. İşte futbolcular çıkıyor. İşte kupa. İki takım da bugün onun için savaşacak. Lavezzi, Luis, Felipe Luis hata yaptı. Silva kafasını açtı. Eto vurdu. Direkten döndü. Silva. Aa, ben şeyi unuttum.
Oyunun şeyini değiştirecektik. Neyse. Eto. Niye Eto kullandı bilmiyorum. Asamoah'a doğru. Asamoah! Geldi soktu kafasını o anda. Bir şut yerden. Baskılı başladık Paris karşısında. Kabaye Çeluska indirdi Eto. Çeluska pası güzel yere mi? Hayır. Aurier rahatsız ettik onu. Top direkten dönen bir top var, Eto vurdu. Sirigu. Asamoah. Korner kullanıyor. Orta geldi. Yıldırım olmuş. Bir direkt Özkan gol. Serdar Özkan. Bu, çok, bu adam gol attı. Serdar Özkan. Dakikalar on. Gol geldi. Lavezzi. Lucas Digne. Topu alamadık. Alamadık. Digne. Aurier. Canarat. Verratti araya kaçtı. Bize çarptı. Kalem. Kalem. Kalemcim ne yapıyorsun? Çeluska. Kalecim Boli. Boli'den Francisco'ya doğru. Verkaç gelir mi? Eto'ya doğru iyi pas. Samuel Eto. Eto. Birebir de etkili Eto. Çalma atmayı denedi ama Luis. Büyük hata. Şut yandan out. Serdar Özkan bir golü var. Bugünkü mücadeledeki tek golün sahibi. Luis. Top aldık biraz. Biraz sakin. Asamoah. Çünkü ileride burada biraz riskli paslaşmalar. Yıldırım. Eto. Bastı Matuidi. Karşıladı Özkan. Bak içerideki koşu Angelo. Angelo çıkmış ileri. Bir geri boş. Zlatan. Aldık topu. Gidiyoruz Serdar Özkan. Serdar Özkan. Bir şut. Serdar iki oldu. Serdar Özkan. Hoca gör diyor burayı. Hoca coşuyorum ben diyor. Samuel Eto'o. Eto gitti. Eto doksan astı üçledik. Dakika daha otuz otuz. Kolay mı ama? Rakip de Paris. Luis Eto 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 Friki. Faul yaptı Eto. Lavezzi. Aradan attık Serdar Özkan. Şimdi gidiyor işte Serdar. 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 Şurtanı. Gol. Gol geldi. Gol. Gol, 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 gol. Francisco. Şu top kazandık. Bastık topa. Canarat, Eto. Eto aradan attı. Özkan. Özkan. Özkan ters ayağıyla çok kötü vurdu.
Kaleci vurdu ileriye. Çeluska kafaya çıktı Eto. Sakin çocuklar. Francisco. Cavani geldi, baskı yaptı. Verratti. Kalkarsında aldık topu. Zlatan. Baskı yapıyor. Yıldırım şimdi terste büyük bir boşluk. Lazarevic. Lazarevic. Pas attık Eto. Yaşlı kurt Eto. Kaleci Siriu. Ta geldi. Lazarevic. Asamoah. Asamoah. Çıktı. İlk maçta ikinci golünü attı Asamoah. Nokta atışı transfer. yirmi milyon bonservis bedeliyle geldi Juventus'tan. Ta geliyor. Makun gelmedi. Serdar Özkan. Can Arat. Topu aldık Serdar. Aradan attık. Eto. Eto. Lavezzi Eto. Verratti Yıldırım. Angelo bas. Angelo bas alırsın. Angelo aldı. Eto baktı terse. Asamoah Digne. Digne araya girdi. Top kaptık. Bir daha alamadık. Faul yaptık. Castigna pas atacak mı? Orta geldi. Kavaya, Kavaya indirdi. Önünü boşalttık Serdar. Bugün efsane oynuyor Serdar. Asamoah geçirmezsin onu Asamoah. Faul yaptı Asamoah. Matuidi. Çeluska kalk karşısında. Ne oldu lan? Oha, oradaki faulü verdi. Zlatan. Şimdi çıkabiliriz ileri. Eto kontrol edemedi. Özkan. Koşu geldi Asamoah. Digne koşuyor Asamoah. Asamoah'a yetişecek. Bir şut şansı Asamoah. Çok kötü vurdu. Yönünü tam ayarlayamadım. Kötü gitti. Orta geliyor. Kavaye. Kafayı vurdu Eto. Samuel Eto. Asamoah. Jean Makun. İndirdik yerden. Yıldırım. Kaleci de koştu. Yıldırım. Dokun. Dokunduk ama. Kaleci de kaldı. Kaleci yerden oynadı. Lazarevic. Uzaklardan geçen bölümkü gibi güzel bir şut gelir mi acaba dedim de gelmedi. Bir de Clash Royale serimiz olacak tabii ki de. O oyunu unutmayız. Çelutska. Çelutska aradan attık. Yıldırım! Uf, efsane gitti top. Top efsane gitti.
Teklif gelmezse herhalde transfer sezonunu böyle kapatacağız. Teklif gelirse, para kalırsa biz de bir transfer yapmayı oynayabiliriz. Eto döndü geriye. Çeluska. Angelo. Makun. Tekrar Çelut, Angelo Çelutska. Serdar Özkan. Dikne karşı karşıya. Dikne'ye. Çalım. Top çıkmadı. Arayı kapat bak. Kayrak bir müdahale, çok sert bileğe. Direkt bileğe, biz de bir oyuncu değiştirelim. Lazarevic çık. Aygüneş gel. Francisco çık. Kvesic gel abi. Samoa. Sen diğer maç bize lazımsın. Ne yapacak? Lan ona değildi lan. Ona değildi lan. Kırmızı verdi bir de. Bir de kırmızı Lazarevic. Lazarevic bir de ona değildi lan. Çok yanlış oldu. Zlatan topu başına. Emboli dikkatli. Zlatan ters yatırdı Emboli'ye. beş bir oldu. Ama on kişiyiz. Biraz sakin. Bir yanlışlıkla ya. Bak ona değildi. Ona kaymayacaktım. Diğer adamın önüne doğru kaydım. Geldi. O adam önümüzdeydi. Ona geldi. Eto vurdu. Kaleci çıkarttı doğru yer şimdi. Basıyoruz. seksen altıncı dakika. Eto korneri kullandı. Yıldırım'dan kafa. Çıkarttılar. Kaleci de kaldı. seksen dokuzuncu dakika. Angelo göğsünü alırsın. Bravo Angelo. Yıldırım. Ah! Etmedi. Olmadı. Artı iki verdi hakem. Şurada radara baktım. Radardan bulamadım adamı. Verratti. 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 O da kısa boylu ama orta sahada çok iyi işler yapıyor. Verratti. Zlatan'a doğru. Zlatan'dan top aldık. Diarra aldı. Diarra önüne attı gidiyor. Lassana Diarra. Yok Lamine. Diarra. Olmadı. Gerilerde Kuvisic, Allahu Ekber. Artık havada maçın bitmesini bekliyoruz. Friends Cup'ta şampiyon Antalyaspor. İşte şampiyon, şampiyon, şampiyon. Köşe bayrağına doğru gitti ve sevindiler. Parisliler üzgün. Bir tarafta sevinç, bir tarafta üzgün. İşte Serdar Özkan kupayı kaldırıyor. Bugün çok iyi oynadı Serdar Özkan.
Şampiyon Antalyaspor. Para gelecek mi acaba? Gelmedi. Sanırım biraz da borçtayız. İlk maçımız. Bir dakika. Game Settings'ten gözünüzün önünde. Bir aşağı in. Lova değil. Zora alıyoruz. F T S'nin ikinci bölümü de burada bitti arkadaşlar. Diğer bölüme kalıncaya dek hoşça kalın.